Yapılmasını yine bu düzenlemeyle teklif etmiş olacağız. Devlete ait vakıf, devlete ait tıp fakülteleriyle diş hekimliği fakültelerine kaynak aktarılması için Maliye Bakanlığı'na burada bir yetki verilmesi söz konusu. Teklifimiz 15 maddeden, saydığım bu maddelerden oluşmaktadır. Tüm vatandaşlarımıza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Koronavirüs nedeniyle ekonomiye katkı açısından değil mi?
Evet, daha çok burada vergi istisnaları, bazı sorumlulukların ve yükümlülüklerin ertelenmesine yönelik düzenlemeler içermekte. Yine işini kaybeden, kısa çalışma döneminden faydalanamayan vatandaşlarımızın burada ücretsiz izne ayrılsalar dahi onların desteklenmesi için yaptığımız bir düzenleme ve bir an önce bu düzenlememizin meclis tarafından, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kanunlaştırılması gibi bir beklentimiz söz konusu ki
Görüşme takvimine ilişkin bilgi verebilir
biz bugün meclis başkanlığına veriyoruz. Eğer diğer parti grupları da bu anlamda uygun görürlerse komisyon diğer partilerin muvaffakatiyle her an toplantıyı gerçekleştirebilir. Yani bugün de toplayabilir, yarın da toplayabilir. Diğer partilerin muvaffakat etmesi halinde 48 saatlik süre beklenmeden de komisyon toplantısını gerçekleştirip bu teklifimizi görüşebilir. Yani burada iç tüzükte belirtilen süreler beklenmeksizin hem Plan Bütçe Komisyonu hem de Genel Kurul faaliyette bulunabilir. Tabii ki burada dediğim gibi diğer parti gruplarının ortak kanaatiyle varılabilir.
Efendim bu hafta genel kurulda neyi göreceğiz? Yok kanunu.
Bugün Yükseköğretim Kanunu'nda değişiklik öngören 28 maddelik bir teklifimiz var. Bu kanun görüşmeleri devam edecek. Dediğim gibi Plan Bütçe Komisyonu'nda bu teklifimizi biz Meclis Başkanlığı'na veriyoruz, sevk edecek. Oradaki gelişmelere göre bu teklifimiz de biter bitmez genel kurulda gündeme alınacaktır. Çalışmalarımız bu şekilde devam edecek. Peki.
Efendim, sağlıkta şiddeti genel kuruldaki teklife mi ekleyeceksiniz?
Şu an çalışmalarımız sürüyor. Orada bugün Yükseköğretim Kanunu'nda görüşmeler yapılacak. Oraya ekleme durumu söz konusu.
Efendim, teklifi maliyeti hesaplanması ben bütçeye getirdiğiniz son 15 maddelik teklif nasıl bir yansıma olacak? Kaç kişiyi muhtemelen kaç kişi ilgilendiriyor?
Burada şimdi özellikle ücretsiz izne ayrılan personellerimizle alakalı, vatandaşlarımızla alakalı burada kısa çalışma ödeneğinden faydalanamayan vatandaşlarımıza bu destek hepsine verilecek. Dolayısıyla aslında bir şey daha ifade etmem gerekir. Bu teklif 3 aylığına veriliyor. Fakat 3 ay daha uzatma yetkileri var. Dolayısıyla bunu topluca değerlendirip o anlamda bir maliyet söyleyebilirim size. Yani 3 artı 3 noktasından sonra söylemek daha doğru olur. Peki. Değerli arkadaşlarım, teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Mehmet Muş'un açıklamalarını canlı olarak ekranlara getirdik. Ekonomide yeni önlemler başlığımız ve bu anlamda 15 maddelik bir teklif bugün Meclis Başkanlığı'na sunulacak. AK Parti tarafından bir kez daha tekrarlayalım. Koronavirüste topyekün bir mücadele var. O mücadelenin cephelerinden biri de ekonomi. Bu kapsamda Mehmet Muş 15 maddelik teklifi bugün Meclis Başkanlığı'na sunacağız dedi. Ekonomide yeni önlem paketiyle ilgili bir açıklamaydı. İlerleyen dakikalarda ayrıntıları